Tarihin sıfır noktası Göbeklitepe koronavirüs tedbirleri kapsamında dezenfekte edildi. Ziyaretçiler gönül rahatlığıyla ören yerini gezebilecek.
Ziyaretçi merkezi, animasyon gösteri salonu, kafeterya, otoparka kadar her yer temizlendi.
Buraya gelen vatandaşlarımız, yerli ve yabancı turistlerimiz çok rahat bir şekilde burada ören yerimizi, Göbeklitepe'yi gezebilirler.
Şanlıurfa'da UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan ve tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen Göbeklitepe, koronavirüs tedbirleri kapsamında dezenfekte edildi. Haliliye Belediyesi'ne bağlı ilaçlama ekibi Göbeklitepe'de koronavirüs tedbirleri kapsamında çalışma yaptı. Dezenfekte edilen ören yeri ziyaretçilerini bekliyor.
Saat başında yeniden birlikte olacağız.